Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda tam bölen sayısını konuşacağız. Bir sayıyı bölen tam sayıları kaç tane olduğunu, pozitif, negatif, üçün katı, beşin katı, bölen sayısının nasıl bulunduğunu konuşacağız. Bunu konuşurken konuşma yavaş yavaş ispata doğru da gidecek. Buyurun başlayalım. Biliyorsunuz asal sayılar her sayıyı üretir değil mi? Ya da bir sayı düşünün ki içinde asal çarpanı olmasın. Mümkün değil. Hangi sayıyı söylerseniz söyleyin o sayının atomlarında ne var? Asallar var. Ne derseniz deyin. Mesela aklıma kırk geldi. Bakalım kırk sayısına. kırk sayısı sekiz kere beş. Bak sekiz, ikinin küpü beş. Ya da ne bileyim yüz. yüz dört kere yirmi beş. üç yüz altmış. üç yüz altmış ne oluyor? sekiz kere kırk beş mi oluyor? sekiz kere kırk beş de beş kere dokuz. dokuzu yazdım. beşi yazdım. Sonuç olarak bakın hep şu anda iki, beş ve üç ile üretilen sayılara örneklemiş olduk. Şöyle diyebiliriz o zaman. Her sayı mesela A, B diye C hatta ne bileyim asal sayı olsun. X, Y, Z de doğal sayı olsun. Herhangi bir M sayısı için A üzeri X çarpı B üzeri Y çarpı C üzeri Z tipindedir diyebilirim. Yani eksik bir yazı olur. Çünkü üç asal değil, dört asal, beş asal, sonsuz tane asal, sonsuz tane sayımız var zaten. Üstüne de sonsuz kere kuvvetler yazabiliriz. Yani bir sürü bütün sayılarımızı bu şekilde üretebiliriz. Peki biz ne yapmak istiyoruz? Tam bölen sayısını bulmak istiyoruz. Öncelikle ezberimizde olana bir yönelelim. Ondan sonrasında nedenlerine doğru yönelelim. Bu sayılardan öncelikle neyi alalım? kırkı bir alalım değil mi? Gel bakalım. kırk ne? ikinin küpü çarpı beş. Öncelikle ikinin küpü çarpı beş sayısını yani kırkın pozitif bölenlerini bir yazalım. kırkı neler böler? bir böler değil mi? iki böler. dört böler. Başka beş böler. sekiz böler. Değil mi? on, yirmi, kırk. Kaç tane oldu? sekiz tane oldu değil mi? Bunun bir formülü vardı aslında. Önce o formülü de kenara koyalım mı? Formül aynen şöyleydi. Bir A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali şöyle olsun. A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z. Az önce yazdığımız gibi bir sayı. Bunun asal çarpanlarına ayrılmış hali oldu yalnız. Yani A, B, C asal sayı. X, Y ve Z kuvvetlerini görüyorsunuz. Bunların bir fazlasının çarpımı A sayısının pozitif bölen sayısını veriyor. Olay bu.
Dolayısıyla bak üç ve burada da bir yazıyor değil mi? bir fazlası dört, bir fazlası iki, dört kere iki sekiz tane olmasını bekliyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane olduğunu da gördük burada. Tamam. Şimdi ben ne istiyorum? Öncelikle yavaş yavaş ispata gideceğimizi söyledik ama burada ikinin küpü ve beş ve kırk. Burada kırkı bölen sayılar var ya. Bu sayıların aslında bunlar tarafından üretildiğini şöyle görelim. Bu bir sayısı, şöyle tek tek yazayım mı? Şöyle bir alt alt yazayım. bir, iki diye bütün hepsini bir yazayım şöyle. kırkın bölenlerini şimdi buraya yazdık. iki üzeri üç çarpı beş de kırktı. Bu sayıları bu iki ve beş ile üreteceğim. biri iki üzeri sıfır çarpı beş üzeri sıfır diyebilirim. iki için iki üzeri bir, beş üzeri sıfır diyebilirim. Bak dört mesela ikinin karesi çarpı beş üzeri sıfırdır değil mi? beş, beş de iki üzeri sıfır derim. beş üzeri bir derim. sekiz, ikinin küpü çarpı beş üzeri sıfır. on, iki üzeri bir, beş üzeri bir. yirmi, iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir. kırk, ikinin küpü çarpı beş üzeri bir. Şöyle bir baktığınızda genel olarak aslında ikinin üzerindeki üçü hiçbir çarpan geçmiyor. Hiçbir bölen geçmiyor. beş üzeri biri hiçbir bölen gördüğünüz gibi asal çarpanları ayrılmış halde yazmış gibi oluyoruz. Geçmiyor. Değil mi? Yani arkadaşlar iki kırkın iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir olduğunu fark ettikten sonra kırkın tüm bölenleri için hani şuraya x, bunu da y derseniz aslında x yerine bak x yerine yazılabilecek olan sayılar sıfır, bir, iki, üç, y yerine yazılabilecek olan sayılar da sıfır ile bir. Biz iki asal çarpanı olduğu için iki asalla maksimumda da bu, bunları kullanarak kırkın bölenlerini oluşturduk. X yerine yazabileceğimiz kaç sayı var? dört. Y yerine yazabileceğimiz kaç sayı var? iki. Aslında bu dört ve iki, dört çarpı ikiden sekiz tane ikili oluşturur. Peki bu dört ile iki ne? Normalde iki üzeri üçtü. sıfırı da saydığım için ne oldu? dört sayısı üçün bir fazlası. Bu iki nereden geldi? beş üzeri bir, sıfırı da saydığım için birin bir fazlası oldu. İşte size bu formül ortaya çıktı. Hemen bir örnekle daha bunu bir kez daha görelim. Az önce aldığımız sayılardan şu üç yüz altmış var değil mi? Bulduğumuz. ikinin küpü üçün karesi beş. Şimdi ben burada oturup bunu yazmayacağım. Niye? Çünkü biliyorum ki dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört tane pozitif böleni var bunun. Yani bu kadar şey yazmamıza gerek yok artık. Ama diyeceğiz ki oluşturacağımız üç yüz altmışın tüm bölenleri ne tipte düşünülecek? Tüm bölenler için iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z diye düşüneceğim. Bu x sayısı aslında üçe kadar olan doğal sayılardan seçilecek. Y sayısı ikiye kadar olan doğal sayılardan seçilecek. sıfır, bir, iki. Z sayısı bire kadar olan doğal sayılardan seçilecek. sıfır, bir. Dolayısıyla bunun eleman sayısı dört oldu. Y'nin Y'ye yazabileceklerimizin eleman sayısı üç oldu. Z'ye yazabileceklerimiz eleman sayısı da iki oldu. Normalde üçtü. Bak burada gördüğüm üçtü. Bir fazlası, ikinin bir fazlası, birin bir fazlası. Bu sefer ne oluşuyor? Sıralı üçler oluşuyor değil mi? X, Y, Z sıralı üçler oluşuyor. X, Y, Z sıralı üçler oluşuyor. X yerine yazabileceğim dört sayı, Y yerine yazabileceğim üç sayı, Z yerine yazabileceğim iki sayı çarp yirmi dört farklı sıralı üçlü oluşuyor. Olayın mantığı bu. Sadece bunu anlamakla kalmadık. Aslında şunları da anlamış oluyoruz arkadaşlar. Mesela üç yüz altmışın ikinin katı bölen sayısı kaçtır? beşin katı bölen sayısı kaçtır? Bunları da anlamış oluyoruz. Nasıl mı? Yine üç yüz altmışı alıyorum. üç yüz altmışı bölen kaç tane çift pozitif tam sayı vardır? Soru bu. Şöyle de kısaca yazıyorum. Çift pozitif istiyorum. üç yüz altmışı bölen. Şimdi bir sayı çiftse ikinin katı olmak zorunda değil mi? Yani çift bölen temsil olarak işte bütün temsili A olsun. Yani A üç yüz altmışı bölen herhangi çift pozitif böleni temsil etsin. Ne olması lazım zaten? iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z'den x için ne diyorsun? sıfır, bir, iki, üçten birisi. Y için sıfır, bir, iki diyorduk. Z için de sıfır ile bir. Bu, bu sayılar gelecekti. Bir önceki sayfada yaptığımız. Ama bu sefer durum biraz farklı. Biz istiyoruz ki kesinlikle ama kesinlikle çift olsun. O zaman ne diyoruz? X en az bir olsun diyoruz. X en az bir olsun. Yani x'in sıfır olduğu değeri istemiyoruz. Ha, o zaman diyorum ki x için artık şey diyeceğim. Bu sıfır olamaz. Bunun üç elemanı var. Ama bunlar zaten artık işin içine iki girdiğine göre A sayısı kesin çift olmuş olacak. O zaman buna ve buna dokunmuyorum. üç çarpı üç çarpı ikiden on sekiz tane pozitif böleni var. Mesela desin ki kaç tane tek böleni var? Zaten az önce pozitif tam böleni hesapladık. Şimdi çift hesapladık. Çıkarsak teki biliriz. yirmi dört eksi on sekizden altı. Ama bu altıyı ben buldum demeyeceğim. Sağlama için kullanmak istiyorum. Şimdi tek, tek pozitif bölen istemiştim. Bakalım altıyı bulabilecek miyiz? Tek olacaksa işin içine ne girmeyecek? Hiç iki girmeyecek. Yani aslında x'in ne olması lazım? sıfır. X yerine sıfır koymamız lazım. Burada X için yazabileceğimiz sayılar sıfır, bir, iki, üçtü ya. X için diyorum ki sıfır istiyorum. Ha, Y için sıfır, bir, iki olur. Z için sıfır, bir olur. O zaman ne oldu sıra düşümüz? bir çarpı üç çarpı ikiden bak altı geldi. Tamam. Yine üç yüz altmış üzerinden devam edelim. Bu sefer onun katı olsun mu? onun katı pozitif diyorum sürekli ya. Niye negatif ya da tam demiyorum? Pozitif ve negatif eşittir. Bulduğumuz sonuçların iki katını alırsak da tam bölen sayısını bulmuş oluruz. Biz şimdi pozitiften yol alıyoruz hala. onun katı pozitif bölen. onun katı pozitif bölen. Şimdi <clears throat> onun katı olacak. Bak şimdi x yerine, şimdi o yine o temsil olarak diyorum ki o sayı a olsun. A olacaksa iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z. Yine şuraya yazıyorum. X için sıfır, bir, iki, üç yazıyordum. Ama bak on, onun katı olacaksa bir sayı ikinin ve beşin katıdır değil mi arkadaşlar? O zaman x en az bir ol, olacak. Çünkü ikiyi istiyorum. Ben x yerine sıfırı da yazarsam iki üzeri sıfır olur ve ikinin katı olmayabilir o sayı. O yüzden x yerine yazabileceğim sayılar bir, iki, üç. Y yerine yazabileceğim sayılar üçün bizim için burada bir kriter durumu yok. Her şey olabilir. ikiye kadar tabii. Buna baktım. Z. Bak Z beşi istiyorum. Değil mi? Çünkü onun katı olacaksa o sayı ikinin ve beşin katı olursa onun katı olacak. O zaman Z yerine sadece ama sadece bir yazılabilir. Önce alternatif sıfır ve bir'di. sıfır alternatifi yerine yazıldığı zaman beşin katı olmayan sayılar üretebilir. O yüzden bir dedim. X yerine üç sayı, Y yerine üç sayı, Z yerine bir sayı. O zaman ne oldu? Bak dokuz tane pozitif böleni vardır diyoruz. Şimdi biraz da bu olayı pratik çözüme getirelim. Mesela onun katını tekrar sorsun. Nasıl yapacağız? Pratik olarak şöyle yapabilirsiniz artık arkadaşlar. Olayın nedenini öğrendiniz. Artık bunlar sizin de ürününüz oldular. Pratik olarak da ben kendim yapıyorsam böyle yazmıyorum tabii. Nasıl yapıyorum? Önce asal çarpanlarını ayırıyorum. Sonra diyorum ki soru ne istedi benden? onun katı olsun istedi. Tamam. onu kenara ayırıyorum. Bak bu ikinin küpü üçün karesi beş ya. iki çarpı beş on demek değil mi? on. Sayı üç yüz altmış unutma. üç yüz altmışı geçemezsin. üç yüz altmışa eşit bir sayı hala. iki çarpı beş dedim. ikinin küpü olacaksa ikinin karesi kaldı. üçün karesi ve bak beş yazamam, beş burada. Yani şu an burada yazdığım sayı üç yüz altmışa denk, doğru mu? Burada bu sayı on. Bu da arkadaşlar onun bak katlarını oluşturacak. Kaç tane onun katı var? Bir fazlası, bir fazlası üç kere üç dokuz. Mesela sayıyı değiştirelim, büyütelim, asal çarpanlarına ayrılmış halde verelim, soralım bir de. Bir tane k sayısı olsun. Sayı iki üzeri dört, beş üzeri üç, yedi üzeri iki olsun. Böyle bir sayı. Bu sayının pozitif bölenlerinden kaç tanesi mesela yetmişin katıdır desin. Tamam mı? A'da yetmişin katı. B'de ne olsun? yirmi beş, ellinin katı desin. ellinin katı. Hep pozitif dedim bunları. C'de şey olsun. yedinin kırk dokuzun katı desin. A için bak yetmişin katı. yetmişi ayır kenara. yetmiş demek iki çarpı beş çarpı yedi demek. iki çarpı beş çarpı yediyi ayırdım. Sayının kalanı ne oldu? ikinin küpü, beşin karesi, bir tane de yedi. Bak burası yetmiş. Burası katları. Ne oldu? dört çarpı üç. Üzerine bir var. yirmi dört pozitif böleni var. yetmişi bölen. Değil mi? yetmişin katı olan. ellinin katı dedi. O zaman elli ayır kenara. elli ne? iki kere beşin karesi değil mi? Bak, elli bu. Yanına ikinin küpü. Bir tane beş. iki tane yedi mi kaldı? Şu elli. Bu da katları. Katları. dört çarpı bir vardı. iki oldu. iki, üç oldu. dört kere iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört tane ellinin katı böleni var. kırk dokuzun katı bölen sordu. Onu da yapalım. iki üzeri dört, beş üzeri üçtü. kırk dokuzu ilk önce ayıracağız değil mi kenara? yedinin karesi kırk dokuz yapıyor. Sayının kalanı da iki üzeri dört çarpı beşin küpü. O zaman bak bu kırk dokuz, bu da kırk dokuzun katları olacak. beş, dört, beş kere dört, yirmi tane pozitif tam böleni vardır dedik arkadaşlar bunun. Negatifi sorsa o da yirmi, tam bölen dese kırk. Tabii şimdi soru tarzına bunu çalışan da tamamen bu konuyu öğrensin diye şunu da soralım. Aynı K sayısını alıp gidelim. Şimdi buraya K'yı tekrar yazdım. Şey sorsun, kaç tane asal tam böleni vardır? Asal tam bölen, asal tam, asal olmayan, pardon, asal olmayan tam böleni vardır. Şimdi asal çarpanlarını ayırmak zaten adı üzerinde asal sayıları görürsün değil mi? Asal çarpanları ayırdığın zaman. Burada K'yı bölen asal sayılar zaten belli. iki, beş ve yedi. Biz ilk önce tam bölen sayısını bulalım. Tam bölen. Bak bu sefer pozitif negatif olayını demediğime göre pozitif ve de negatif de kastediyorum. Kuvvetlerin bir fazlasını aldım. beş çarpı dört çarpı üç. altmış tane pozitif, altmış tane de negatif var. Yani yüz yirmi tam bölen var. yüz yirmi tam bölen. Bunların içinden kaçı asal? Sadece iki, beş, yedi. Yani üç tanesi asal. Çıkartıyorum. yüz on yedi tane asal olmayan tam böleni vardır diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım anlaşılmıştır. Tam bölen sayısı ile ilgili nedenini anlatmaya çalıştığım bir video oldu. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.